İYİ Parti grubu adına söz talep eden Isparta Milletvekili Sayın Aylin Cesur.
Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Dünya iklim krizi, hava kirliliği, kuraklık, gıda güvenliği gibi ekolojik sorunlara çözümler üretmeye çalışırken bizim depremde çadır satan, selde oh toprak suya doydu diyen, öldürülen kadınları tolere edilebilir bulan ve batırdıkları ekonomiyi epistemolojik çözümlerle iyice dibe götüren iktidarla heterodoks kopuşa giderken yıllardır uyguladığı neoliberal ekolojik yıkım politikalarıyla da doğamızı katleden düzenlemeleri burada geldik anlattık, anlattık. Ama memleket topraklarını ve varlıklarını ve doğasını yağ satarım, bal satarım, ustam öldü ben satarım anlayışıyla yok etmeye devam etti gelen ve giden AK Parti kadroları. Çevreye ilişkin düzenleme dediğiniz şeyler yine rant ve yine sermaye odaklı. Sorunlara ilişkin çözümlerse yine palyatif, yani geçici. Cumhuriyet tarihimiz boyunca yerel yönetim hizmetlerinde yetki makamı İçişleri Bakanlığı iken bizzat AK Parti eliyle Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı devredildi. Yerel yönetimlerde ikili bir yapı ortaya çıktı. iki bin on ikideki Büyükşehir Kanunu'yla on dört ilde Büyükşehir Belediyesi ve yirmi yedi ilçe kurulmasını öngören kanun, yerel yönetimlerde görülen bozulma ve çürümenin en somut örnekleri arasında yerini aldı. on dört il büyükşehir oldu, on altı bin köyde mahalleye dönüştürüldü. Köylerin boşaltılması, tarım arazilerinin yağmalanması ve tarımsal üretim kültürünün yerle bir edilmesi işte böyle başladı ve Türk köylüsü ve çiftçisi yirmi bir yılda AK Parti hükümetlerince perişan edildi ve yalnız bırakıldı. Teklifin görüşmelerinde hiçbir uzman ya da sivil toplum görüşlerine başvurulmadı. Madde ikide yeraltı otoparkı işletmesi düzenleniyor. Gerekçe trafik, sonuç beton. Madde dörtte Adana Karataş ilçesinde tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi kurulması amaçlanıyor. Ama gerekçede bu maddeye ilişkin bir ifade yok. Komisyonda söyledik, es geçildi. Madde altı köy veya belde belediyesi iken mahalleye dönüşen yerlerin kırsal mahalle olarak kabul edilmesiyle ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı yönetmelik çıkarma yetkisi veriyor. İçişleri Bakanlığı'na verilmeli dedik, reddedildi. iki bin altıda çıkarılan Tarım Kanunu'na göre tarımsal destekler milli gelirin en az yüzde bir olması gerekiyor ama sıfır dört sıfır altıyı geçemediniz, hiçbir sene uygulanamadı. Yani çiftçiye ve köylüye hak ettiği parayı vermediniz. Tarımsal girdilerde aylık enflasyon yedi ayın zirvesinde. Tarımsal girdiler Ocak ayında bir önceki yıla göre yüzde yüz arttı. Üretici yani yüzde yüz fakirleşti. iki bin ikide yirmi yedi milyon olan tarım alanımız iki bin yirmi ikide on dokuz milyon hektara düştü. iki bin ikide çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçimiz iki nokta sekiz milyon, iki bin yirmi ikide iki nokta bir milyona düştü. yüzde elli beş son on yılda azaldı. Bırakıyor yani sizin yüzünüzden Türk köylüsü ve çiftçisi. Anlıyor musunuz? Beni dinler misiniz?
Dünyada tarımda kendi kendine yeten on ülkeden biriyken nasıl oldu da tarım ürünlerini yüz yirmi beş farklı ülkeden ithal eden bir ülke haline geldik? Bu sizin sorumluluğunuzda, anlıyor musunuz beni? Borca batırdınız çiftçiyi. üç yüz yetmiş milyar lira borcu var çiftçimizin. iki bin yirmi ikide üreticiye kırk milyar, kur korumalı mevduat sahiplerine doksan iki buçuk milyar ödediniz. Bütçeden bunu çiftçiye ve köylüye, hayvan üreticisine vermediniz. Derdiniz üzüm yemekse onlara vermeliydiniz oysaki. Türk çiftçisinin artık dayanacak gücü kalmadı. Çaresiziz diyor, sesimizi duyurun diyor. Burada konuşuyorum ama iktidar sıraları kendi aralarında sohbet ediyor. Isparta Sütçüler'de iki bin ikiden beri yapılan maden talanıyla yaban hayat ve bitki örtüsü büyük zarar aldı. Dağ keçisi ve kızıl akbabaların yayılma alanı Sütçüler'de dağ keçisi görmek neredeyse imkansız. Kızıl akbabalarsa bölgeye uğramıyor. Madenden öncesine kadar kekik balı önemli bir gelir kaynağıydı. Maden ocakları demişken yaşanan patlamalarla yeraltı sularının debisi büyük ölçüde düştü. Oluşan gürültü ve toz hem insan hem hayvan sağlığı için büyük tehdit. ÇED sistemine girmiş iki ayrı grupta üç yüz seksen beş maden izni verildiği ilçede ormanlar, yaban hayatı ve biyolojik zenginlik, tarihi ve arkeolojik alanlar risk altında. ÇED raporunda Yeşilyurt köyünde açılan mermer ocağı için yedi binden fazla ağacın kesileceği var ve ruhsat sahasının dibinde Doğu Roma döneminde tarihlenen yapı kalıntıları var. Dokunmayın diyor, köylüler sesleniyor. Geçen sene burada Mandallar köyündeki heyelanda burada dile getirdik. Bir yıl önce de orada heyelan olacak diye duyurmuştuk ama yine dinlememiştiniz. Heyelan oldu ve oralar perişan oldu. Hepsi sizin yüzünüzden. üç milyon yıldır varlığını sürdüren Eğirdir Gölü ve çevresindeki ekolojik çeşitliliğe sahip doğa mirasımız yok olmakla karşı karşıya. Sadece Eğirdir Gölü'ne olan ihmaliniz var ya değerli arkadaşlar, verip de tutmadığınız sözler var ya, getirip poz verip ertesi gün götürdüğünüz iş makineleriniz var ya, temizleyeceğiz diye hani Isparta halkı on dört Mayıs'ta kesecek biletinizi ve sahip çıkacak Eğirdir Gölü'ne. Gölüne sahip çıkacak Isparta halkı. Çünkü doğa harikası ve yaşam kaynağı gölü kurumasın beceriksiz AK Parti iktidarlarının elinde diye. Sadece bu sebepten olsa sahip çıkacak. Bağırıyor Eğirdirli, Ispartalı gölümüz kuruyor diyor. Ne kadar kritik geldik, çalıştaylar yapıldı, anlattık. Hadi bizi dinlemiyorsunuz, Şehnaz Hoca'yı dinleyin, üniversiteden kadın bar bar bağırıyor. Kasım ayında Eko bir ölçtü, su seviyesi önceki yıla göre on üç santim azalmış ve en son bilgi göl seviyesi dokuz yüz on dört nokta doksan yedi santim, dokuz yüz on dört nokta altmışa inmesine yalnızca otuz santim kalmış. Bu minimum işleme kotu. Bitiyor yani göl. Ve bu şu demek, Türkiye'yi hatta dünyada pek çok toprağı suya kavuşturan Demirel'in memleketindeki susuzuz diye haykıran Ispartalı hemşerileri önümüzdeki günlerde daha da susuz kalacak demek. Ve Isparta halkı bunu unutmayacak. on dört Mayıs'ta gelecek, topraklarını suya, buğdayı başağa kavuşturan babanın Ispartalı hemşerileri suya olan hasretlerini bitirecek. Ve benim gül şehri Isparta'm, Kleopatra'nın ayaklarına Marcus Antonius'un yapraklarını döktüğü, mitolojik öykülerde tanrıların el ele verip yarattıkları söylenen ve Afrodit'in oğlu Eros'a hediyesi, sevginin simgesi gül. Ve bazen Allah'ın güzelliği, güzel koktuğu için sevgili peygamberimizin terine ismi yakıştırılmış olan gül. Ve AK Parti'nin yirmi bir yıllık iktidarından sonra Rindlerin ölümü şiirindeki gibi üreticisinin akmayan gözyaşlarındaki kanayan gül. Dünyanın en önemli gül üreticisinden, iki üreticisinden birisiyiz. Gül yağı üretiminin yüzde ellisi Türkiye'den, bunun yüzde seksen beşini benim gül kokulu Ispartalı hemşerilerim üretiyorlar. Gül yağının yüzde doksan beşi ihraç ediliyor ve dünyadaki en büyük gül yağı üreticisiyiz. Ama gül üreticisi kahır mektubu yazıyor sizinle. Tarımsal girdilerin hemen hepsinde dışa bağımlıyız ve gübre, yem, ilaç, mazot yüzlerce kat artarken kıymayın dedik gül üreticisine, lavanta üreticisine, domates, karanfil üreticisine ama donmuş kalplerinize duyuramadık. Gülbirlik tarafından Ekim iki bin yirmi ikide gül çiçeği kilogram fiyatı yirmi iki lira açıklandı. Oysa otuz iki lira olmalıydı en az. Ve alım fiyatı artmış gibi gösteren nutuklar artık sizi kurtaramaz. Biliyor köylümüz çünkü artan enflasyon ve girdilerle emeğinin nasıl yok edildiğini. Gül çiçeği yüzde altmış beşini üreten gül üreticinin ürünleri Fransız şirketler tarafından adeta sömürülürken beceriksiz ve umursamaz sözlerin seçim vaadi olarak kaldığını biliyorlar artık. Ama az kaldı. Acilen gül çiçeği alım fiyatını, gübre ve mazot desteğini artıracağız. Havza modeliyle örgütlenerek üreticiye, gül endüstrisine teşvik verilmesini sağlayacağız. Ve artık elindeki dikenlerden daha çok acıtan AK Parti'nin üreticisine yaptığı zulüm son bulacak. Bulgaristan destek veriyor, ek destek veriyor, Ö T V iadesi veriyor, dönüm başına toprak sübvansiyonu veriyor ve bunların hepsinin fazlasını biz yapacağız. İyi bir yönetimle yapacağız bunu. yüzde yirmi beşlik üretim payıyla Isparta elma üretiminin başında geliyor listede. Girdilerdeki artışlar yeterli verilmeyen destek ve teşvikle elma üreticileri her sene devam edip etmemekte Sırat Köprüsü'nden geçiyor AK Parti ile. Ve diyor ki zirai ilacın tonu bu sene on iki ila on beş bin lira. Gübreyi unuttuk zaten de bir kilo elmanın bahçe üretim masrafı iki bin beş yüz üç bin lira, biz ne yapacağız diyor. D S İ'ye bağlı sulama bin metrede yedi yüz elli, damlama sulama dört yüz lira olmuş. Ziraat Odaları verilerine göre üç yüz elli lira limonda ve yüzde iki yüz elli sekiz ile elma ikinci marketle üretici arasındaki fiyat farkında. Ve iki bin on ikide Golden ve Starking için coğrafi işaret tesciline başvurulmuş, yok. Çünkü alakadar yok. Borçların yapılandırılması, mazottan Ö T V'nin alınmaması lazım ve ek destek vermek lazım çiftçiye. Kiraz üreticisi zor durumda. bir eurodan Isparta'da alınan kiraz Münih halinde altı buçuk euroya satılıyorsa bundan üretici pay almalı.
Ama ziyan oldu. Söz verilen Elma Üreticileri Birliği yalan oldu. Keçiborlu'da kiraz getirisi yok oldu. Halcilik yasası ise rüya oldu söz verdiğiniz. Ve elmayı, kirazı, gülü, lavantayı milli tarım politikasına alın dedik, almadınız, biz alacağız. Üretiminden ihracatına, turizminden marka oluşturulmasına el atın ki üreticimiz kazansın dedik, yapmadınız. Bunları biz yapacağız. Nereden mi biliyorum? Gidiyorum köylüye çünkü. Sorunları getiriyorum buraya, önergeler veriyoruz ama reddediyorsunuz hepsini. Ve şimdi seçim zamanı. Köylümüzün, Isparta halkımızın kaderine el koyma zamanı. Ve biz yoksulluğun da yalnız bıraktığımız eli nasırlı çiftçimizin alın terinin de hesabını gelir gelmez soracağız. Isparta'da köylerde ciddi bir imar ve altyapı sorunu var yirmi bir yılın sonunda. Ne yaya koridoru ne banliyö treni yaptınız, ne otogarı bitirdiniz. Kent ormanı nerede belli değil. Isparta Burdur dostluk yolu ya da Dereboğazı yolu desem yollarda boğuldunuz. İçme suyu kanalizasyon problemi var. İnternetsiz köylerimiz var. Kapalı devre bekleyen göletler var. Tamamlanmayan Dereboğazı'nda kaybettiklerimizin günahı var üzerinizde veya Konya-Isparta yolunda. Gelen dost hala doğalgaz bekliyor. Önergelerimiz, meclis araştırma önergelerimiz var. Önergelerimizden sonra ilçeye doğalgaz gelmesi çalışmaları yapılacağı söylenmesine rağmen somut çalışma yok. Biz önerge verdik. Şarkikaraağaç, Eğirdir, Deregümü, Kuluönü kavuştu doğalgaza. Uluborlu yakında kavuşacak ama Senirkent, Yenişehir Bademli, Aksu, Sütçüler doğalgaz bekliyor. Biz getireceğiz. Akdeniz bölgesinde kar yağdı diye donmaya ve karanlığa terk ettiğinizi unutmuyor Isparta halkı. Yandaşa verdiğiniz ve denetlemediğimiz tek çivi çakılmamış ihmaller şehir Isparta'ya verdiğimiz tekliflerle ve kamuoyu baskısı ile şebekeleri yeni
Bitti. Bir cümle alayım. <laughs>
İhaleyi yeniden karanlığa bırakan şirkete verdiğinizi unutmuyor. Evet, umut hiç bitmeyen bahar mevsimi. Söz verdik biz, o umut hiç bitmeyecek ve yeniden baharlar gelecek. Ve başında söyledim, özür diliyorum başkanım, yağ satarım, bal satarım, yağlıca ballıca dayak atarım diye bitiyor benim ilk başta söylediğim o şarkının son sözleri. Sandıkta soracak Isparta halkı ve yalnız bırakılmış Isparta halkı hesabı sandıkta dürecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.